Hande Ünsal nasıl hat-trick yaptı? Evet, bugünkü videomuzun konusu Hande Ünsal ve onun nasıl hat-trick yaptığını. Tabii ki önce hat-trick konusuna bir bakalım. Futbolu bilenler çok iyi bilirler bu konuyu. Hat-trick özellikle İngiliz futbolunda çok konuşulan bir konuydu. Bir futbolcunun bir maçta peş peşe üç tane gol atmasına hat-trick derler. Yani üç tane gol atıyorsunuz tak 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 ve o futbolcumuz hat-trick yaptı derler. Yani böyle bir enteresan bir şey. Ve geçtiğimiz günlerde düşünürken Hande Ünsal'ın böyle bir müzikal anatomisini analiz ettim kendi kendime ve baktım ki bu kız, aa bu kız hat-trick yaptı dedim. Yani tabii ki böyle kendi kendime Allah söyletti. Yani kızın şitlerini incelerken bunun farkına vardım. Nasıl mı? Hande Ünsal, Niran Ünsal'ın kızı. İlk önce bunu söyleyeyim size, biliyorsunuz. Yani e, Niran Ünsal'ın kızı ama bunu çok da fazla ön plana getirmiyor. Hatta neredeyse hiç ön plana getirmedi. Hatta e, bir röportajında annemden, annemden destek istemiyorum demişti. E, adını kullandırtmayın demişti bana. Yani e, medya söylemişti bunu. E, kız kendi ayakları üzerinde bir yerlere gelmeye çalışan bir kız. bin dokuz yüz doksan bir İzmir doğumlu. İzmir kızı yani, güzel olur İzmir kızlarımız. Haliç Üniversitesi Konservatuvarı'ndan mezun. E, İTÜ'den sonra en çok e, müzik dünyasına sanatçı yetiştiren konservatuvarlardan bir tanesi Haliç. Bu anlamda Haliç Üniversitesi'ni e, bir kez daha anmış olduk. iki bin on bir yılında Kumar adında bir şarkı yayınlıyor. E, yayınlıyor şarkıyı, okey tamam ama öyle çok da wow bir şey olmuyor.
Her yalan bin yalan, hayatımızı kasıp kavuran. Kim kurtulabilmiş ki aşktan hiç darbe almadan? Her yalan bin yalan, hayatımızı kasıp kavuran. Kim kurtulabilmiş ki aşktan hiç darbe almadan?
iki bin on üç yılında A T V'de yayınlanan bir müzik yarışması vardı. Veliaht'tı yarışmanın adı. Güzel de bir yarışmaydı. Bu Türk formatıydı. Yani ne demek bu? Şimdi bu X Faktörler, O Ses Türkiye'ler, Popstarlar, Mopstarlar, Boxstarlar, bütün bunlar yurt dışından alınan formatlar. Yani yurt dışı bu formatı yazıyor, çiziyor böyle tık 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 tık. Sonra geliyor dünyaya satıyor. Biz mesela Popstar için, O Ses Türkiye için filan yurt dışına para ödüyoruz. Yani kiralıyoruz o formatları. Ama Veliaht bir e, Türk ekibin yazdığı bir müzik yarışmasıydı. Güzel de bir yarışmaydı. Yani her sanatçı yanına oğlunu, kızını, amcasının oğlunu, ne bileyim ahbabını, çavuşunu ya da bir akrabasını alıyordu. Ve bu benim veliahtım diyordu. Ve onunla birlikte sahneye çıkıp şarkı söylüyordu. Niran Ünsal da kızı Hande Ünsal'la birlikte bu yarışmaya katıldı. Ve Hande Ünsal da güzel performanslar sergiledi. E, ilk orada biraz daha geniş kitlelere e, gösterdi bize kendini Hande Ünsal. Tabii ki şunu da söyleyeyim, yani bu milli popstarımız maalesef İstediği reytingimi alamadı bilmiyorum. yedi sekiz hafta sonra kapandı. Yani e, O Ses Türkiye'ye takır takır reyting verirsiniz. Bizim e, çocuklarımızın, bizim e, insanımızın, bizim prodüktörümüzün oluşturduğu, ortaya çıkarttığı bir milli format oldu mu ona reyting göstermezsiniz. Yani buradan da kusura bakmayın lafım e, umumi, umuma yani.
Her saat sesinde gitmelerin korkusu, her günün sonunda birikir yokluğunun tortusu. Her saat sesinde gitmelerin korkusu, her günün sonunda birikir.
Neyse. E, yirmi bir yaşında sevdalandı kızımız. Yani olabilir, sevda, sevda, sevda var ya Nükhet Doru'nun. yirmi bir yaşında sevdalandı ve tak diye evlendi. Ee, Serkan Bülbül'le, yani o dönemki aranjörle ki şu anda daha sonra da aranjörlüğünü yaptı. Bir müzisyen arkadaşına sevdalandı. Evlendi yirmi bir yaşında. Ee, ama daha kariyerinde istediği noktada değil Hande Ünsal. Yani Hande Ünsal'ı görüyoruz, duyuyoruz vesaire. Tabi o sırada biraz daha da bocaladı. Bir işte kocayı terk etti, koca onu terk etti falan falan derken bir böyle bir ayrıldı ama sonra yine barıştı. Demek ki gerçek bir sevdaymış bu. Ve Hande Ünsal iki bin on altı yılında İki Çift Laf adında bir single yayınladı. E, bu single'da biraz daha dinletti kendini. E, altı nokta dokuz milyon izlendi. Yani ben bu videoyu yapıncaya kadar şu dakika itibariyle e, iki bin yirminin ilk çeyreği itibariyle altı nokta dokuz milyon kez izlendi YouTube'da. Fena bir rakam değildi.
Dök eteğinde ne varsa, ben bitirdim diyormuşsun ya, orada burada. Pes edeceksin nasıl olsa, bırak yanalım, zaten ortaksın bu günaha.
Daha sonra iki bin on sekiz yılında Oyna Oyna adlı şarkısını yayınladı. Bu şarkıda kırk milyon izlendi. Ki bu bir pik noktasıydı. Hande Ünsal'ın işlerin iyi gittiği anlamına geliyordu. Oyna Oyna adlı şarkısıyla.
Ne öldürdü ne de güldürdü, ah aşk beni süründürdü. Yetti canıma, düşman başına, çalsın sazlar yalnızlığıma.
Sonrasında Ozan Doğulu'nun bir albümü var. Ee, o Ozan Doğulu da dönem dönem işte Adagio, Madagio, Abrango, Bombrango, B P M, B P M bir şeyler koyuyor adını albümlerinin ve bunları yayınlıyor ve sanatçıları topluyor. Güzel de albümler yapıyor. İşte o albümlerden bir tanesini Hande Ünsal'la birlikte Derdim Çok adlı şarkıyı e, albümde e, düzenlemesini yaptı ve Hande Ünsal seslendirdi. yedi nokta iki milyon izlendi. E, fena rakamlar değil bunlar. Yani Hande Ünsal orada biraz kendini buldu.
Bir yolunu bulamadım ah bunun, yok çözümü kaçınılmaz sonun.
Nedir kaderim benimle zorun, derdim çok.
Ve gelelim tırmanışına. Şimdi Hande Ünsal e, tırmanışına e, ki hat-trick konumuz olan üç tane şarkısını e, iki bin on sekiz Kasım'ında yayınladığı e, Seni Sever Miydim adlı şarkıyla başladı. Bu hat-trick'teki birinci gol oldu. Şimdiki daha trend melodiler buldu. Daha ritmi, e, trend bir ritim ve hoş bir dans ritmi yakaladı. Burada tabii ki e, eski kocası ya da e, ne bileyim hayat arkadaşı diyelim Serkan Bülbül'ün de rolü çok büyük oldu. Güzel e, düzenlemeler yaptı ona. E, daha az bağırdı. Yani Hande Ünsal ilk çıktığında çok bağırıyordu. Yani güzel bir sesi var kızın, yetenekli bir kız, anası gibi. Ama böyle çok ciyak ciyak bağırdığı için bazen o duyguyu bize veremiyordu. Ee, Seni Sever Miydim de biraz daha dozunda bağırmaya başladı. Ee, ve yeni bir role girdi. Şimdi ne demek bu yeni bir role girdi? Ee, duygusal, giderli ama böyle Demet Akalın gibi kodum oturtan tarzı giderli değil. Hani duygusal, giderli, ya git diyor ama ya git ama ya gitme ya filan. Yani böyle zırlıya zırlıya git dercesine. E, yani üzüle üzüle giderlik yapan bir e, profile girdi Hande Ünsal. Ve e, tabii ki hüzünlü, pişman e, ama e, sevgilisinde de gururu olduğu için yani bir git diyor, bir gel diyor, bir şey yapıyor. Yani tam bir romantik Türk kadınını canlandırdı. Ve Seni Sever Miydim adlı e, şarkısı ona ciddi bir başarı getirdi iki bin on sekiz Kasım'ında.
Hayatın kanununu yazabilseydim, seni sever miydim? Alnıma yazılanı silebilseydim, geri döner miydim?
Seni Sever Miydim kırk beş nokta üç milyon kez izlendi ve ilk büyük e, bana sorarsanız ki hat-trick diyorum ya, üç tane üst üste hit yayınladı. Birinci hat-trick'in birinci basamağı Seni Sever Miydim adlı şarkı oldu. E, hayatın kanunu yazabilseydim diyor, e, seni sever miydim? Alnıma yazılanı silebilseydim e, geri döner miydin diyor. Bakın şey çok enteresan. Yani e, bir yandan işte diyor, yani bir yandan gel diyor, bir yandan git diyor. Yani bir belirsiz aşkı yaşayan bir e, şey var kızda. E, oynadığı rol hepimizin yaşadığı bir e, kararsızlık. E, yani beyin başka şey söylüyor, akıl başka şey söylüyor. Bu tarz ona başarı getirdi. Ve hat-trick'in ikinci e, golü e, iki bin on dokuz Mayıs'ında çıktı. Neredesin adlı şarkıyla. Bu şarkıda otuz nokta dört milyon kez izlendi. E, kendi yaptı bestesini bu kez Hande Ünsal. Düzenlemeyi yine eski kocası e, ya da hayat arkadaşı Serkan Bülbül yaptı. E, acı çeken kadın burada da vardı. E, ritim çok iyiydi. Serkan'a helal olsun diyorum buradan. Ve yine seven bir kadın vardı. Yani kadın var, kadın seviyor ayrı heriften. E, fakat e, kopamıyor da. Bak ne diyor? Neredesin diyor, öbür yanım diyor. Yani sevgilisine diyor. Öbür yanım, neredesin sen diyor.
E, an be an zarardayım diyor. Yani sen olmadığın için ben zarardayım diyor e, Fanfinifon'una şarkıda. E, halimi alime sor, yarına çıkar mıyım diyor. Yani acı çekiyor. Fakat şarkının ilerleyen dakikalarında her ne kadar neredesin neredesin dese de çağırmıyor da herifi. Yani bakın burada çok enteresan bir şey var. Hande Ünsal'ın bu e, hat-trick şarkılarında ikinci şarkı Neredesin'de de aynı şeyi görüyoruz. E, acı çekiyor. Herifi istiyor. Yani fanfinifonunu istiyor. Herifi dediğime bakmayın. Hande sen de yanlış anlama. Yani sevdiği adamı istiyor ama yalvarmıyor yani arkasına gel demiyor. Yani böyle bir gururlu bir duruş var ama acı çekiyor. Fokur fokur acı çekiyor. Öyle diyeyim size. Neredesin şarkısı yine aynı ana temada çok güzel bir başarı yakaladı ve hat-trick'te iki oldu.
Neredesin öbür yarım? An be an zarardayım. Halimi alime sor.
Sonrasında Hande Ünsal iki bin yirmi yılında Daha İyi adlı şarkıyı yayınladı. Bu da hat-trick'te üçüncü e, gol oldu. E, yirmi iki nokta dört milyon izlendi. Belki hani e, seni sever, tebrik ediyoruz çünkü kolay değil. Kolay değil arkadaşlar. Yani üst üste üç tane hit yakalamak kolay değil. Hele kariyerinizin başında bir de başta biraz böyle çalkantılı bir kariyer. Yani çalkantılı derken sıkıntıyla, yani yavaş yavaş giderken bir anda maçı aldı. üç tane gol, üç tane e, golle bir hat-trick ve müzik piyasasında ben de varım arkadaş dedi Hande Ünsal. Artık Hande Ünsal'ın bu üç tane şarkısından sonra ben de onu daha çok sevmeye başladım. Tabii ki e, bu arada o başka şarkıcılara da besteler verdi. Kız üretiyor. Yani üretiyor, yazıyor, çiziyor. E, efendi bir kız. Bizzat tanıyorum, gördüm. Canlı şarkı söylemeyi seviyor. E, hiç umurunda bile değil. Dünya şarkıcıları gibi. Yani gel canlı şarkı söyleyelim diyorsun Hande Ünsal'a. Hemen tak topluyor orkestrasını geliyor. Tak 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 tak. Bu yönü çok güzel. Yani korkmuyor. Yani güveniyor. Bir ses var. Allah vergisi bir ses var kızda. Hani mesela normalde biz bir akustik program yaptığımız zaman bir şarkıcıya ya gel bir akustik program yaptığım, yapalım dediğimiz zaman bin bir dereden su getirirler. Aman işte sesim kısıkta, aman da aman orkestrada bilmem ne var da şurada var da ananın da bilmem nesi de diyesim geliyor tabii ki. Ama Hande öyle değil. Hande geliyor takır takır iki üç tane akustik performans programı yaptık. Hiç tak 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 söylüyor şarkıları. E, tak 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 besliyor, e, besteliyor şarkılarını. E, ve Nisan iki bin yirmi yılında da e, İyi Misin adında bir şarkı yaptı. Burada biraz bu hat-trick'teki çizgisinin dışına çıktı. Ama şöyle ritim olarak çizgisinin dışına çıktı. E, ki yine kendi, kendi sözü ve müziğini yazdı. Yine e, Fanfinifon'u ya da eski kocası, eski eşi, gönül arkadaşı Serkan e, Balkan yaptı düzenlemeyi. Ama e, burada şey var. Ritmi biraz düşürdü Hande Ünsal. Yani üst üste dans ve acı çeken kadının söylediği dans şarkılarından sonra e, İyi Misin de biraz daha e, orta ritimli bir şarkı yaptı. Ve e, ama ana tema yine aynı. Ne diyor? Tut, e, tutuyorum diyor kendimi e, yine zar zor. Yani tutuyor. Çünkü burası istiyor. Yine yine kalp diyor ki ya Sevgilini git diyor Hande Ünsal'a. Burası diyor ki tutacaksın lan. İşte bir kadın batırtırım ha. Hande de diyor ki tutuyorum kendimi yine zar zor diyor. Ee, ama bak aramadın diyor. Burası soruyor. Aramadın ya lan herif arasana diyor. Yani bir ara lan işte sevgiliye söylüyor. Giden sevgiliye. Sonra e, sen kim bilir kaçıncı uykudasın diyor. Burası konuşuyor şimdi. Kalp konuşuyor. Rahat mısın diyor kalp. Yani bak eyvah ana kalp aldı maçı götürüyor ya. Bak burada suskun şu an. Bakalım nereye gidecek kaçı sonra. Kalp işte sen kim bilir kaçıncı uykudasın, e, rahat mısın yoksa benim gibi berbat mısın diyor. Ana bu şarkıda biraz sanki burası daha çok bastırıyor. Yani Hande Ünsal e, biraz daha romantik kızı oynuyor. Sonra diyor ki yok ya, hemen burası giriyor devreye. Yok ya ben sadece merak ettim ondan soruyorum iyi misin diyor. Yani hep bu ikilemi görüyoruz şarkılarında. Ee, iyi misin adlı şarkıda ama biraz sanki burası yani kalbi daha ön planda ee, ve e, git diyen ama gururlu olduğu için bir yerde duran Demet Akalın gibi hastir git demiyor. Ee, ya da e, ne bileyim diğer ağlak, ağlak popçular gibi ağlamıyor, ağlatmıyor. Fakat e, bir tarzı var ve ben şunu söyleyeyim, Hande Ünsal'ın bu tarzı, bu yazdığı şarkılardaki tarzı benim hoşuma gidiyor. Çünkü bugün hepimiz bu duyguları yaşıyoruz. Yani burası başka bir şey istiyor, burası başka bir şey istiyor. Yani kalbimiz başka bir şey isterken e, beynimiz lan manyak mısın diyor. Tabii ki burada hangisi daha ön planda? Her insanın kendi iç dünyasına göre değişiyor. Ben de dürüst olayım. Bazen burası beni bir bastırıyor. Anasını bilmem ne yapacağım diyorum. Sonra burası bir giriyor devreye. Tattan diyor. Bir kafa atarım, bu susturursun, hop susuyorum. Dolayısıyla tabii ki hangisi ön planda olmalı? Kalbimize göre mi davranalım yoksa e, beynimize mi göre davranalım? Ayrı bir tartışma konusu. Ama Hande Ünsal hat-trickleri yaparken hep kalbinden hareket eden bir duyguda beyninin onu bastırması sonucunda yani aklın e, ve beyninin söylediğini e, uyguladı şarkılarında. Vallahi bilmiyorum, yani şöyle toparlayayım. Hande Ünsal'ın e, bu başarısı, bu hat-trick başarısını bu açıdan incelemek lazım. E, sanırım e, buraya göre hareket etmemiz lazım e, sevgili arkadaşlar. Yani kalbe göre e, hareket edersek e, bu işin sonu tabakhanedir. Öyle diyeyim size. E, ama beyinle hareket ettiğimiz zaman belki burası zırlar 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 sonra bir tane çakacaksın. Sus lan diyeceksin. Susacak ama e, buraya e, kanıp da yolunuzu kalbinize göre çizdiğiniz zaman çoğu kez hata e, yapabilirsiniz. Bence Hande Ünsal'ın bu hat-trick'inde e, bu gizli mesaj da onu e, başarılı e, kılıyor. Bakalım bundan sonra Hande Ünsal ne yapacak? iki bin yirmi yılında böyle bir özelliği var. üç tane şarkı üst üste ve hat-trick ve Hande Ünsal e, için kısa bir böyle bir analiz yapmak istedim. Şimdi düşünüyorum burası mı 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 burası mı?
Yani e, inanın bunu ben de çok yaşıyorum. Burası beynimin etini bilmem ne yapıyor. Burası da e, kavga ediyor. Sonra bazen bir kilitleniyorum, inanın bana bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün susuyorum. Yani ne bok yiyeceğimi bilmiyorum, öyle diyeyim size. Ama genellikle de burayla hareket etmeye çalışıyorum. Çünkü geçmişimde çocukken, gençken, e, hırboyken öyle diyeyim size, daha çok burayla hareket ediyorum. Ve ben ne zaman kalbimle hareket ettiysem hep bilmememkini gördüm, öyle diyeyim size. E, size de tavsiye, yani Hande Ünsal'dan şimdi nereye geldik? Size de tavsiye, hangisinin doğru olacağını iyi sentezleyin ve Hande Ünsal'ın bu hat-trick'inde yaptığı gibi hadi ben yorumumu söyleyeceğim uygulaması size, buraya göre davranın arkadaş. Buraya göre davranın ki e, ileride ağlamayalım. Burası zaten sürekli ağlıyor, zırlıyor. Bu gönül, bu kalp başka bir bok yapmaz. Hep ağlar. Ağla babam ağla, ağla babam ağla. Parayı ise bu getirir. Parayı bu getirir. Onun için cicim benim, canım beynim benim. Ben böyle öpüyorum ve Hande Ünsal'ın bu hat-trick'inden dolayı kendisine başarılar diliyoruz. Ee, İnşallah güzel bir başka hat-trick'te ve bir başka Hande Ünsal başarılı videosunda tekrar görüşmek üzere. Ee, Hoşça kalın. Arrivederci Roma, bye bye diyorum, bye bye diyorum kısacası ama işte bitiyor video. Ne bok diyeyim yani, bu klasik yani, bu YouTube'da da özgürlük çok güzel oluyor. Yani bitti. Ne diyeyim yani, hepinize güzel günler, saygılı günler falan falan diyecek halim yok. Bitti abi, tamam, bitti.
İyi misin diye, iyi misin diye, çok merak ettim. İyi misin diye.